TeknoSeyir Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Yanımda Hamdi var, konuğumuz. Bugün önemli bir konu var. O yüzden dedik hani şöyle küçük bir şey yapalım. Windows 10 bedava mı olacak?
Murat, bir deli bir kuyuya bir taş attı konusu bu tam anlamıyla.
Evet. Kesinlikle. Windows 10 bedava mı olacak?
<laughs> Yoksa
Bedava olacaksa işte crack kullanıcıları da bedava kullanabilecek mi diye bir soru zaten hep var.
hı.
Bunu karıştıran bir açıklama yaptılar.
Ya vardı. Sonra o yavaş yavaş artık sönmeye başlamıştı.
Evet.
Hani öyle olmayacağı, sadece Windows 7 ve 8 sahipleri Windows 10'a geçeceği, diğerlerini de satın almak zorunda kalacağı artık hani kabul edilmişti.
Hı hı. Hı. Tamam.
Sonra Cuma günü bir taş atıldı kuyuya.
Evet.
<laughs> Microsoft'un aslında blogunda çıkan bir şeydi. Gabe Aul diye bir adam dedi ki aslında işte bu şey Insider programına katılan herkes Microsoft'u Windows 10'u kullanacak deyince bir anda böyle harıl harıl herkes Insider programına katılmaya başladı.
Evet. Onların suçu. Hı. Ya.
Sonra bu olacak mı olmayacak mı dediler, bir böyle adam blogunda bir düzenleme yaptı çaktırmadan.
Evet. Kimseye de söylemeden.
Evet, bunu da The Verge fark etmiş. Dedi ki onlar da haberi yaptılar.
Hı.
Bedava olacak diye herkes yaptı. Offside'da kaldı <laughs> herkes, ondan sonra güncelleme yaptılar habere. Dediler ki aslında bedava olmayacak gibi. Biz de anlamadık. Microsoft'a sorduk. Bekliyoruz falan. En sonunda bugün ya da dün diyeyim artık onların gününe göre açıklama da gelmedi.
Hı. Açıklama geldi.
Gene aynı blog yazısı bir daha değişti.
İşte. Bir daha değişti.
Ve onun üstüne tabii dedi ki ben bir daha değiştirdim, gidin bakın.
Nereden nereden baksan rezillik. Yani.
Rezillik, evet.
Hı.
Ya bilmiyorum artık acaba reklam için falan mı yaptılar diye de düşünüyorum Murat.
Diyor adamın kafası güzelmiş. Bir blogu yazmış. Sonra 3 kere editledi.
Çünkü aslında yani öyle bir şey yok. Insider ama hem yok hem var.
Tabii canım.
Şimdi orada da karışık bir durum var.
Evet.
Yani tam anlamıyla evet, herkes öyle bedava Windows 10'a sahip olamıyorsun.
Tam olarak kapı kapanmıyor. Evet.
Senin Windows 7'in veya 8'in varsa Windows 10 sana bedava, evet, güncelleme yapabiliyorsun.
Hı.
Ama kopya kullanıyorsan falan parasını verip almak durumundasın.
Evet.
Eskiden değişen bir şey yok.
Ha, şu var. Bir şekilde sen onu yüklediğini farz et. Kopya 7'ne ya da 8'e.
Hı hı.
Çalışması onun lisanslı anlamı olduğu anlamına gelmiyor.
Oldu gelmiyor tabii.
Sen hala lisanssız kullanıcısın.
Tabii yani zaten şu anda da hani koyuyorsun, etkinleştirmeden de bir süre idare ediyorsun değil mi? O uyarı vere vere.
Hı.
<laughs> Öyle kullananlar da var.
Evet. Evet.
O onun ama lisanslı olduğu anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Aynı durum orada da geçerli. Peki ne değişti? Eğer sen şimdi bu Windows Insider programını kullanarak, şu anda mesela Windows 10 kullananlar var preview sürümünü.
Hı. Evet.
Eğer bunu devam ettirirsen, çünkü Windows 10'un asıl sürümü 29 Temmuz'da çıktıktan sonra Insider programı bitmeyecek.
Ha, evet. Önemli olan o.
O devam ediyor. Hatta şey tartışmaları vardı bilirsin. Artık bu Windows'un son sürümü. Bundan sonra yeni Windows 11, 12 olmayacak.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Hani Windows hep güncellenecek. Microsoft da söylüyor. Biz daha sık, daha önemli güncellemeleri sık sık yaparak gideceğiz. Bundan sonra böyle 2 sene bekleyip bir servis pek çıkarmayacağız diyorlar.
Hı hı.
İşte bu Insider programı devam edecek ve sen beta sürümleri kullanmaya devam edeceksin. Bu beta sürümlerinin bir süresi var.
Evet. Evet.
Mesela atıyorum Build 10130'u 3 ay sonra kullanamayacaksın. Onlar kapatıyor kendi kendini.
Hı.
Ama Güncellemeyle yeni sürüme geçersen onun gene bir 3 aylık süresi oluyor.
Yenisi geliyor.
Böyle bu şekilde beta sürümleri kullana kullana ücretsiz Windows kullanabilirsin.
Hmm. Şunu şimdi toparlamak için doğru mu anlamışım? Şimdi Windows'un bir resmi sürümü 29'unda çıkacak.
Çıkacak, evet.
Tamam. Şimdi stabil sürüm.
Stabil sürümü, kararlı sürümü.
Şimdi ama Insider programındaysan sen 29'undan sonra Microsoft'un yapacağı denemelere, Windows üzerinde yapılan denemelere devam edeceksin.
Hı hı. Evet, beta sürümlere devam ediyorsun. Evet.
Bunu yok ben etmeyeyim paşa yani kullanmayayım deme şansın da yok.
Şöyle şansın var. Lisanslı kullanıcıysan.
Ha, öyle çevirebilirsin.
Tabii.
Ama normalde
Eğer lisansın varsa, Windows 7, Windows 8 lisansın varsa ben kardeşim Insider'da olmayacağım.
evet.
Beta istemiyorum. Bana kararlı sürüm lazım deyip normal lisanslı Windows 10'a dönebiliyorsun ve gene güncellemeler kararlı hale geldi mi sana da geliyor.
Hmm. Hı hı.
Ama bir de işte Insider programına devam edip beta sürümleri kullanarak lisans falan almadan en uçtaki Microsoft sürümünü kullanıp ama onların da şöyle bir dezavantajı var.
Şimdi heh,
Beta sürümü işte adı üstünde.
sorun şu. Microsoft bundan sonra senin dediğin gibi hani bir sonraki sürüme numara koymayacak ama onun geliştirmesine devam edecek.
Tabii işte 10.130 falan 136 idi galiba en son, bilmiyorum şu anda tam hatırlayamıyorum.
Evet.
O 140, 150, 160 bir şekilde gidecek
Şu olabilir. Adamlar ya hadi bir şey deniyoruz derler.
derler tabii.
<laughs> Yollarlar onu senin sistemine. Senin sistem bir daha açılmaz.
Çöker. Ha, onu da zaten şöyle demiş. Böyle bir durumda ISO dosyasından bir daha yükleyebilirsin diyor adam.
He, değil mi?
<laughs> Zaten bu beta diyor.
<laughs>
Sen bunu kabul ederek girdin diyor bu işe.
Evet, onun da riski o.
Yani ha ama hiçbir şey de yaşanmaz.
Yani şöyle söyleyeyim bu.
Belki de öyle takılır gidersin yani veya basit kurtarma şeyleriyle.
Ha, o da bir ihtimal. O da bir ihtimal.
Yani o da bir seçenek. Bu riski alırım ben diyorsan böyle devam edebilirsin.
Hı hı. Para ödemeden Windows'un oluyor.
Evet.
Windows 10. Hatta şöyle bir hani dezavantajını söyledik, avantajını da söyleyelim.
Aynen.
Microsoft daha henüz piyasaya süreceği bir özelliği önden sana beta olarak vermiş olabilir. Sen de bir özellik bir anda gelmiş olabilir.
Göndermiş oluyor evet. Aynen.
Yani faydalı bir özellik de gelebilir.
Bir de şöyle bir şey daha var. Herhangi bir yazıda göremedim ben ama mesela Insider programının bazı şeyleri var.
Hı.
Senin neler yaptığını takip ediyor. Onlar Microsoft'a raporlanıyor.
Ya evet.
Onlar da devam edecek demektir bu.
Tabii tabii tabii. Her şeyini bastığın her tuşundan haberi olacak.
Sen preview sürümünde yani hani kararlı sürümde onu yapmıyoruz diyorlar. Tamam bilmiyoruz artık.
Yani inanıyoruz diyelim. De yani.
İnanıyoruz tamam. En azından hani sana ikide bir de beğendin mi? Bu özelliği beğendin mi gibi pencere çıkarmıyor. Windows şimdi preview sürümünde öyle şeyler yapıyor.
Hı.
Beğendiysen işte sağ barı beğendin mi falan gibi soruyor sana. Onlar preview'de devam edecek.
Hı hı. Yani şöyle diyelim, Windows'u aslında beleşe getirmek diye bir şey yok. Kobay olmayı kabul etmek de bir bedel.
Aynen. E tabi.
Ödenmesi, o da bir bedel.
Microsoft onu diyor. Bunu ya bana deneyecek binlerce adam lazım. E istiyorsanız buyurun gelin diyor.
Hı hı. Onun dışında ama parasını verip ya alacaksın ya da işte zaten hani 7 sahibisin lisanslı bir şekilde 8 sahibisin.
Evet. Hı hı.
Bir yıl boyunca biraz bir yıl içinde senin upgrade etmen, Windows 10'a geçmen gerekiyor.
Evet. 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 Aynen öyle.
Durum bu.
Şunu da tekrar hatırlatayım. Windows XP'nin varsa veya Vista'nın varsa gene yok. Gene güncelleyemiyorsun.
Hı hı.
Gene gidip Windows 10'u alacaksın.
Doğru.
O da çok sorulan bir şey. Ya bizim vardı Windows XP'miz ne yapacağız falan. Yok. Yani 7 ve 8.
Hı hı.
Onun üstü 8.1 de dahil.
Evet.
Durum budur.
Peki buna da inşallah hadi bir daha şey olmazsa, bir daha o bloğu editlemezse.
Açıklık getirdi. <laughs> Dur bakalım, daha yaklaşık bir ay zaman var.
<laughs>
<laughs> O arada yeni şeyler çıkabilir.
Değil mi? Peki bir sonraki bölümde görüşmek üzere.